Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. 6800 metre. 400 küsür. Kenan abi, Bodrum'la beraber kaç metreydi?
Bodrum'la beraber 400 metre.
Bodrum'la beraber 400 metre. Abi burada oturuyor, dışarıdan geldi burada. Kaç yıldan beri buradasın?
4 sene oldu.
4 sene oldu. Memnun musun bu köyden? Ya gel şöyle 2 dakika ayağa gel, gel buraya ayak.
Memnunuz. Memnunuz, sağ olsunlar.
Memnunsun.
Evet, evet.
Köyde insanlar iyi mi?
Tabii tabii, ne demek ya.
Burada yaşıyorsun. Misafirlerin geldi, misafirlere gidiyoruz şimdi.
Burada yaş. He, evet.
Her geldiğinde bizi karşılıyor.
Görüşmek üzere.
Her geldiğinde bizi karşılıyor. Abimiz de bu köylülerle yaşamaya alışmış. Köylülerle uyum sağlamış. Her geldiğimde sağ olsun.
İstanbul'dan bıkmış.
İstanbul'dan bıkmış. Bu abi İstanbul'dan bıkmış. Bu abimiz Ankara'dan bıkmış. Büyük şehirlerden gelmiş buraya. Kenan abi daha büyük ev yapacağı için satıyor. Malikane yapacağız daha büyük bir yere. Şimdi size burayı tanıtmak istiyorum. Ben alayım şöyle. Gönen'e 23 kilometre yemyeşil ormanlar içinde 6800 metre içinde taş ev burası. Taş. Bakmayın böyle göründüğüne, çok özel bir taşı var bu evin. Şimdi Kenan abi, bu nereden getirdin bu taşı sen?
Nevşehir.
Nevşehir.
Nevşehir Sarıtaş'tan yap.
Şimdi seni bulmuşken daha iyisin. Beraber tanıtım yapacağız. Burası çok eski.
Abi dışarıda fazla oyalanma da. Evin içinde çok çekim yap.
Burası çok eski bir evdi burası.
Evet, yıktım.
Yıktın bu evi. Yeni bir ev yaptın.
Yeni bir ev yaptım.
Yeni bir ev yaptın.
Radyan temel koydum. Temelde 12 ton demir kullandım.
Radyan temel koy.
Radyan temel.
Çok sağlam.
Papuşlar dışarıya basar.
Tavuşlar dışarı basar. Şimdi kaç tane meyve ektin bir de buraya?
Ben buraya 70 tane meyve ağacı ektim.
70 tane meyve ağacı ektin.
Hazırda da zaten 10-15 tane de hazır yetişkin var.
Gel şöyle bir gezelim. 10-15 tane de hazır yetişkinimiz var. Fındık var, erik var, ceviz var. Hele bir dut var burada.
Var.
Gönen'e yetecek kadar dut var. Ben buradan dut yedim. O dudu yediğim dudu hiçbir yerde dut yiyemedik yani. Böyle hazır Hazır bu şekilde. Bakın bunlar hepsi fındık. Fındıklar. Ceviz ağacı evimizin yanında.
İncir.
İncir. Nevşehir taşı getirdim diyor. Taşı şimdi yakından göreceğiz. Evi yakından göreceğiz. Evin içine gireceğiz. Bahçesi burası. 6800 metre. 5 parsel olabilecek bir parsel. Bir büyük bir yer burası. Her tarafı yola cephe. Her tarafı yola cephe. Bakın ceviz ağacının güzelliğine. Altları kazılmış. Su problemi yok. Her taraftan su geliyor Kenan abi buraya, değil mi?
Tabii su sorunu yok. Zaten şebeke suyumuz var.
Gayet.
Köyün suyu var.
Şebeke su bir de
Kuyum var.
köyün suyu.
Kuyum da var ayrıca.
Dağdan gelen su da var.
Evet, evet onu da bağlayabiliyoruz.
Oho vaş.
Kuyum da var.
Tamam. Şimdi Kenan abicim gel bakalım. Seni yakalamışken şimdi sen buraya nasıl başladın? Ne kadar zamanda bitirdin? Merak ediyorlar. Bu taş evi daha önce de çektim ben.
Yani inşaatın
Şimdi seni yakalamışken kuyumuz orası. Kuyumuz orası.
kuyu orası, evet. İçinde dalgıç pompası var.
Dalgıç pompayla her yere basıyorsun.
Tabii.
Çünkü buraya çok soranlar oldu. Merak edenler oldu.
Mesela
Bu taşlar yürüyüş yolu mu yapacağım?
bu taşlardan bunlarla şey yapılır. Kümes yapılır. Ne bileyim hobi olsun diye hayvan beslemek için yer yapılır.
Kümes yapılır.
Nevşehir taşı.
Neyse burada bayağı o zaman bir taş da var burada ya.
Var var. Yaklaşık 8-10 palet taş var.
Ya burada küçük bir ev bile yapılabilir yani bundan.
Yani yapılır.
Bayağı bir taşımız var. Demirler artmış kalmış.
Tabii demirler kullanabilir.
Alt kısmı bu şekilde. Kuyu, her taraf meyve ağacı diyor.
Etrafı çitlerle çevrili boydan boya.
Etrafı çitlerle çevirdik. Oo, köpek de çok güzel. Ne köpeği bunun cinsi ne?
Akita.
Akita. Akita. Adı ne?
Amerikan Akita. Joe.
Joe. Joe. Burada mı kalıyor? Kim bakıyor buna?
Buna biz bakıyoruz.
Gelip gidiyor musun?
Biz bakıyoruz.
Gelip gidiyor musunuz burada?
Köylüler de bakıyor.
Burada kalıyor mu bu?
Tabii kalıyor.
Bakan kişi var.
Bakıyorlar, sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar yani.
Çok güzel ya.
Köyde öyle bir sorun yok.
Macir köyü burası. Misafirperver biraz önce dedim ya. Bakın ağaçlar. Bu ağaçlar yıllar önce dikilmiş.
Elma var. Ceviz, bunlar ceviz, inciri.
Elması, cevizi, inciri her şey var. Ben şimdi hemen 2 dakikada şöyle bak. Şu taş betonarmeyi görüyor musun? Değerli müşterim bak beton.
Bu betonarme.
Betonu görüyor musun? Bunun üzerinde de hemen taş. Yani bu taş
Dikkat edilirse evin oturumuyla şeyin temelin oturduğu yer farklı yani, dışa basıyor.
evin oturduğu yerle diyor, temelin oturduğu yer çok farklı diyor Kenan abi.
Her şeyini özenerek yapmış.
Burası bodrum.
Burası bodrum.
Her katta sigorta paneli ayrı ayrı.
Her katta sigorta panelimizi yaptık diyor. Evet.
Burada kullanabileceği keresteler falan var. İşlenmiş ağaçlarım var. İşlenmiş ağaçlarım var. İsterse kamelya için falan. 5 tonluk su tankım var.
Kamera anladım.
Mesela bunu köyün suyuyla dolduruyorum.
Bak.
Köyün suyuyla dolduruyorum.
Ya kalebodur yapmış her tarafa bak.
Burada hidrofor var.
Bütün şeyleri kalebodur olmuş.
Hidroforumuz var.
Ne güzel duvarlar ya.
Tabii her yer kale olur. Hidroforumuz var. Sanayi tipi su arıtma cihazımız var.
Her şey var. Yok yok her şey.
Jeneratörümüz var. Jeneratörümüz 11 kV'lık jeneratörümüz var. Otomatik şartelle. Elektrik kesildiği zaman direkt devreye girecek.
Aa ne? Şu an direkt devreye giriyor mu burada abi?
Tabii direkt devreye girecek jeneratörümüz var. Burada sulama için borularımız falan her şeyimiz var yani. Malzemelerimiz var.
Odunumuz, kömürümüz, her şeyimiz var diyorsun. Kat kaloriferi?
Kaloriferi sulu şöminemiz var. Her yerde petek var. Suyu ısıtarak bütün şey gibi doğalgaz gibi eve dolaştırıyor suyu.
Tamam.
Pompayla dolaştırıyor. Onunla ısıtıyorsun. Kışın sıcak suyu ondan alıyoruz.
Evet abi kapat ışıkları. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Joe. Joe sen gölgede dursana oğlum.
Ben onu tutayım, senin üzerine atlamasın.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Atlar mı şey yapar mı?
Oynar oynar.
Bizde de var Çin aslanı. Hah atlayamaz şimdi tamam.
Tamam.
Joe. Joe bekle Joe. Çok güzel bir köpek ya.
Hı.
Ay maşallah. Şimdi değerli müşterim bu şekilde merdivenden yukarı doğru çıkıyoruz. Merdivenlerden evimize doğru çıktık. Şimdi yakından size göstereyim şöyle. Taşları, taş evi.
Çift sıra taş örülüdür.
Çift sıra. Aç abi sen kapıyı.
Çift sıra taş.
Aç abi. Ankara'dan kafa dinlemeye geliyor. Nakliyatçı.
Boya sıva derdi yok yani.
Nakliyatçı Kenan abim. İçeriden.
Boya sıva derdi yok. İçeriden de boya sıva derdi yok. Hiçbir sorunu yok.
İçeriden de böyle. Merhaba. Hoş bulduk.
Buyur. Devam edelim.
Değerli müşterim bakın. Çok güzel. İç dizaynı bu. Abi açık kalsın kapı güneşli.
Tabii.
Işıklar varsa yakabilirsin. Yani bu taşı anlatsana bana abi ya.
Taş işte bunlar iç duvarlar da çift duvar. Çift duvar.
Nevşehir'den neresinden geldi bu taş?
Nevşehir merkezde sarı taş diye geçer bunun ismi.
Özel taş.
Tabii özel taş. Bu tekrar tırnaklama yoluyla işten motif verildi bunlara.
Çift sıra mı burası? He belli zaten bir şeyler yapılmış. Eşyalarını beraber mi vereceğiz burayı?
Tabii eşyalar sıfır zaten.
Eşya sıfır hiç kullanılmadı.
Tabii sıfır.
Bakın diyor ki yani bu şekil bu deseni siz mi verdiniz abi böyle yakından?
Tabii o taş ustası bunu tırnak denilen bir aletle verdi bunlar tek tek.
He. Ya normal taş geldi siz burada dış tarafını da yaparken aynı şekilde.
Dış tarafta yapılmıyor, iç tarafa yapılıyor bu.
Anladım. İç tarafta yapılıyor. Dışarıdan belli zaten. Dış sadece.
Tabii.
Çok, çok güzel. Bu ne abi ya? Özel.
<laughs>
Çok güzel. Bunlar komple kalacak diyorsun gerekirse.
Tabii tabii tabii.
Hiçbir şey almayacağım diyorsun buraya.
Yok yok, hiçbir şey almayacağız.
Yerler laminat parke. Odanın yerler laminat parke.
Tavanlar işlenmiş ağaç, işlenmiş ağaç.
İki tarafı da cam, iki tarafı da pencere. Dağları göreceksiniz buradan baktığınızda. Alt kattan bile görüntü bu. Eğer bu tarafta da bahçemiz.
Güneşliğinden tülüne kadar her şey hazır yani. Sadece valizini alıp gelecek adam.
Camiye yakın.
Sadece valizini alıp gelecek adam.
Valizini alıp gelecek. Çok özenerek yapılmış. Islak zeminler kalebodur. Islak zeminler kalebodur. Yani çok geniş, özenilmiş bir ev. Sağ, dışarısı da sıcak, içerisi ne kadar serin.
Burası tabii. Tabii. Burası salon.
Bakın şöyle bir girişi var. Şöyle bir girişi var.
Merdiven şey.
Merdiven girişi var.
Petekler petekler işte bu.
Daha önce geldim, çok dağınıktı.
Tabii.
Yengemin geldi belli.
Evet.
Yani yengemin geldi belli eve.
Burada bir sulu şöminemiz var.
Ona göre.
Şömine içte gizli haznesi var.
Şöminemiz hazır.
Haznede suyu ısıtarak peteklere gönderir suyu.
Bak bunu da harika yapmışsın ya. Abi çok güzel olmuş ya. Şömine. Şömine sonradan yapılmış herhalde buraya. Yani bu şeyi de onlar verdiler ha.
Tabii.
He. Abi orayı da açar mısın? O camı da açıversene.
Şimdi
Şöyle gösterelim. Buradan iki taraftan da penceremizin manzarası bu. Değerli müşterim. Buradan da yine bütün dağlar, köyler, ormanı görüyorsunuz.
ormanı görebiliyoruz.
Tam ormanlar içinde Bodrum'la beraber bir inşaat düşünün. Çok geniş, çok özenerek yapılmış yani. Az buz özenilmemiş yani. Bahçeli olduğu için de balkona önem vermemiş. Neden vermemiş?
Zaten hep dışarıdayız.
Taş, hep dışarıdayız bir de taş yaptığım için diyor. Taşın şeyini bozmak istemedim diyor.
Mukavemetini istenirse uzatılır ama mukavemetini öldürmek istemedik taşı.
İstediğiniz yani büyütebilirsin. Mutfak aynı şekilde bakın.
Mutfak, bütün beyaz eşyalar var.
Ve beyaz eşya sıfır, ankastreden tutun dolabına kadar her şey özenilmiş.
Daha garantileri devam ediyor. Garantileri devam ediyor.
Az kullanıldı bunlar. Bakın hemen. Bakın ağaçlar, tavanlar, tavanlar bu şekilde. Çok özenilmiş yani burası. Şöyle yine şöyle balkondan da burası da küçük hava almaya, nefes almaya bir balkon. Balkonumuz burası. Görünen bu yani, manzarası bu. Değerli müşterim, manzaramız bu. Kenan abinin malikanesindeyiz, Ankaralı. Geçelim bakalım şimdi Kenan abi.
Çayın hazır mı?
Şimdi
Biraz çay ver.
buradan hemen karşı odaya gidiyoruz.
Banyomuz var.
Sen banyo aç abi kapısını. İki tarafa yine hep aydınlık, her odası aydınlık, her odası çok güzel. Dizayn edilmiş, tertemiz. Yani el değmiş. Tavanlar aynı şekilde, bu şekilde. Pencerelerimizden yine aynı şekilde Taş duvarlar aynı şekilde bu gördüğünüz gibi sobamız var.
Burada bir maşinga sobamız var.
Televizyonumuz hazır. Tavanlarımız bu şekilde. Kapılarımız özenerek yapılmış. Kapılarımız özenerek yapılmış.
Ado kapı, ado kapı.
Hiçbir masraftan kaçırmamış. Hiçbir masraftan kaçırmamış. Banyo WC'miz burası. Banyo WC'miz burası.
Arkasında şey var.
Böyle baktığımızda duşakabinimiz,
Şömineden gelen boiler.
boilerimiz hazır.
Bu.
Sıcak su boilerimiz hazır. Gönen'de çok kullandık onları. Sıcak su jeotermalli evlerde kullandık.
Yani kurutma makinesine kadar, çamaşır kurutma makinesine kadar var ya.
Tavanlar burası. Çamaşır kurutma makinesine kadar her şeyini hazır vereceğiz.
Mevcut.
Köy jeneratörüne kadar, her şeyine kadar düşürülmüş. Şimdi buradan hemen hemen üst kata çıkıyoruz.
Yazın güneş enerjisi, güneş enerjisinden su alabiliyor sıcak suyunu.
Yaz güneş enerjimiz de var diyor Kenan abi. Buradan bakın harika tavanlar. Şimdi bu şekilde çıkıyoruz üst kata. Üst katta da yine kaç odamız var?
Yukarıda 4 odamız var.
4 odamız var. Yine böyle geniş bir hol var. Yani burası her katta evet panolarımız hazır.
Dikkat ederseniz her katta elektrik panomuz ayrı.
Odalarımız hazır. Her şey düşünülmüş. Her şey özenilmiş. Bakın şöyle size göstereyim.
Eşyalar daha hiç kullanılmadı yani.
Eşyalar hiç kullanılmadı diyor Kenan abi. Yakışmış, özenmişsin yani. Her şeyin özenmişsin. Yerlerin parkesine kadar her şey özenmiş. Büyük büyük odalar, geniş odalar. Hiçbir masraftan kaçınılmamış. Çok özenerek yaptı.
Burada ebeveyn odası.
Şimdi bütün izleyicilerimiz de merak ediyor. Neden satıyor, neden satıyor diyorlar şimdi.
Ya benim çocukların eğitim durumundan kaynaklı. Bir de çocukların işe girme durumları var. Bir ayağım Ankara'da oluyor. Gidiyorum geliyorum. Yani yol beni üzüyor.
2 sene falan oldu galiba buraya yapalı. Biraz tadını çıkardım burada, özendin.
Ben tabii. Şimdi çocukları işe yerleştirmem lazım.
Daha önce geldiğimizde hepsi tamirat olmuş, tertemiz. Daha önce laminat parkelere bir sorun vardı.
Evet. Evet.
Hepsi yeniden yapılmış.
Burası ebeveyn.
Ebeveyn banyomuz hazır.
Banyo tuvaleti aynı şekilde, aynı ölçüde.
Banyo, evet. Çok geniş ya. Vay maşallah ya. Çok geniş. Büyük. Yani iki hane çok rahat geçinir yani burada.
Tabii tabii.
İki hane böyle büyük kalabalık aileler gelip burada kalabilir.
Rahatça kalabilir mi?
Ebeveyn banyosu normal bir oda kadar ya.
Evet.
3 tane odamız var yine burada. Çok serin ya burası. Şöyle buradan da görünen manzaramız bu. Değerli müşterim bakın. Manzaramız bu.
Şimdi buradan şimdi yan taraftaki odamıza geçiyoruz. Burası da yine bir oda. Üst katta 1, 2, 3 oda, 4 oda var üst katta.
Evet, yatak odası. 4 oda.
4 odamız var. Alt katta da 3 odam var Kenan abi.
Altta iki oda, bir büyük salon.
Bir büyük salon. Tamam. Bakın yine tavanları, odaları taş olması.
Buradan balkona çıkış var.
Taş ev yapacağım dedim de ben de sandım ki Kenan abi küçük bir taş ev yapacak. Bir geldik baktık ki ev olmamış, malikane olmuş burası.
Hı.
Yani malikane yapmış yani resmen. Bakın size şimdi daha yakından göstereyim. Dışarıdan anlayamıyorsunuz pek de. Yani böyle yakından görürseniz anlarsınız bu taşların. Yani özel taşlar geldi buraya. Tırlar dolusu taş geldi. Yani çok büyük masraf etti. Çok özendi.
Pencere küpeştelerine kadar taş her yer. Yani hiç taştan başka bir şey yok.
Küpeştelerine kadar yani bu güzel bir Gönen'de taş ev olarak en güzel evlerden bir tanesi diyebilirim yani. Bu güzel yaptı, özenerek yaptı. Günlerce ustalar kaldı, çalıştı. Yani her ince ayrıntısına kadar düşünmüş.
Çatıda bile OSB kullandık yani. Çatıda bile OSB kullandık.
Evet.
Tahta yerine OSB kullandık.
Gayet güzel bakın. Hiçbir masraftan kaçınılmadığı belli. Yani manzarası bu, doğası bu, güzelliği bu evimizin. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Yani her yeri gösterdik Kenan abi.
Burada da bir oda, odanın biri.
Eşyalarımız. Orayı da gösterdik. Burayı da yine, burası da yine bir oda.
Burada yatılı insanlar gelirse yatak sorunu yok yani.
Ya yatılı insan gelir, misafir gelir, yatak bol.
Yatak sorunu yok.
Her şey düş.
14-15 kişi rahatlıkla <laughs> kalabilir yani.
Yani aşiret de gelse de kalabilir burada da yani.
Evet.
Yani hiçbir masraf yok. Evde gelip oturacaksınız. Ceketinizi alıp geleceksiniz. Üst katın banyosu da burası. Kaç tane? 3 tane mi? 4 tane banyo var ya.
3 banyo.
3 banyosu var böyle. Büyük banyomuz var. 3 banyomuz. Yani görüyorsunuz siz de her şeyle özenmiş yani. İşte tabii şimdi bunlar hep maliyet. Küçücük bir ev yapıyorsun da çok büyük rakamlar tutuyor. 400 metrekare ev yapmak 6800 metrekare içinde çok tabii ki her şeyin bir maliyeti var. Fiyatını görüşüp Kenan abiyle açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Gönen'e tekrar söylüyorum 22-23 kilometre. Böyle bir güzel taş evde yaşamak istiyorsanız 6800 metrekare içinde büyük bir bahçe içinde 70-80 tane meyve ağacından bahsetti. Önceki meyve ağaçları da var belki 20-30 tane. Bunlar yarın büyüdüğünde burası çok güzel bir cennet olacak yani. Köyün en güzel noktasında, en güzel yerinde, merkezinde, bu doğa içinde, yeşillik içinde bu şekilde bir Ev düşünenler, bu şekilde bir bahçe, ev, hiç masrafsız ev düşünenler gerek yurt dışından gerekse yurt içinden bizi arasınlar. Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Telefonlarımız altta yazıyor dedik, irtibat telefonumuz. Kenan abi ulaşırız. Gelirsiniz, sizi tanıştırırız. Beraber yaparız pazarlığı. Aklınıza hiçbir şey gelmesin. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.